Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Rambo'suyla Silverhand isimli oyuncunun maçını izleyeceğiz. Sertleştirme, turbo sürgü kullanıyor donanım olarak. Biliyorsunuz dokuz seviye e, sınamayla gelen taret canavarı av, e, ağır tanklardan Rambo. Şöyle bir göstereyim. Tipik Amerikan çizgileri taşıyan bir nebze M yüz üçün amcaoğlu diyebiliriz. Ya da M yüz üçün premium hali diyebiliriz yani. Birbirine benzeyen profilde tanklar. Bu dostumuz da baya baya sağlam bir maç çıkartmış. Ben de dedim bir izleyelim. Ee, Kolobanov madalyalı mücadeleci bir maç izleyeceğiz muhtemelen. Maç Balıkçı Koyun'da sekiz ve dokuz, pardon yedi, sekiz ve dokuz seviyelerin arasında oynanacak. Maç başı buradan pozisyonunu alıyor, çıkan olur mu diye. Spot yemediğini görünce bu tarafa doğru kendini atmaya çalışıyor. Fakat hala kimseye bir görüş sağlayamadı. Bir hat öne geçmeye karar veriyor. Sol taraftan binaların arkasına doğru bir bakayım dedi. Fakat hala spot yemiyor. Muhtemelen ya çok gerideler ya da o hatta kimse yok, görünmüyor.
Kanadını korumaya geliyorum.
Şöyle bir ön hatta doğru basıyor. En son T otuz iki spotlanmıştı burada. Açılı bir şekilde çıkmaya çalışıyor.
Kapolasından bir tane vurdu. Bir tane de alt plakadan vuruyor. Fakat Contender de dostumuzu deliyor rahatlıkla. D P M'ini kullanmaya devam ediyor. İkinci atışı da isabetli oldu. Bir tane daha T yediye vuruyor. Yalnız Su yüz otuzdan bir atış sektirdi.
Looks like we gotta dig in. Direct hit. Tracks up. Hit the gas. Track's taking a hit. Got it.
A T yediyi garaja gönderiyor. Normal mermisi iki yüz elli sekiz deliyor arkadaşlar. üç yüz altmış alfalı bir tank.
That one sunk in.
Bu arada konsept çıkınca bir tane hasar attı ve bir tane yedi karşılık olarak. Bolt mermisi üç yüz yirmi deliyor. Patlayıcısı ise elli üç delip dört yüz altmış vuruyor. Tekrardan bu arka hatta bakmak istiyor.
Good job, man.
Contender yanlış açıyla çıkınca garaja göndermeyi başarıyor. Su yüz otuzun nereden çıkabileceğini düşünüyor muhtemelen. Su yüz otuz da binaların arkasında veya çaktırmadan buradan arazi olmuş. Skoda T kırk beş açılıyor fakat yandan vurmasına rağmen delmeyi başaramadı. Su yüz otuz çıkıyor. Su yüz otuzdan sektirmeyi başardı. Bir üç yüz elli dört hasar vermeyi başarıyor. Yalnız, e, yavaş ilerleyen bir maç izliyoruz arkadaşlar. Bu atışı yemesi hiç iyi olmadı. beş yüz yetmiş üç rolleyen bir atış izledik. Bu problem olabilir. Bir tane de Skoda T kırk beşe vuruyor.
Bu taraftan Konsept bire doğru yanaştı. Fakat mermisi isabet etmiyor. Takım hızlı bir şekilde eridi. üç bin can puanı gerideler.
Direct hit.
Şimdi konsept bir sorun yaratıyor orada olması. İ S U yüz elli ikiyi gördü fakat atış isabetli mi bilemiyoruz. İleri doğru basıyor. Maç biraz böyle bir sürüncemede kalmış bir maç gibi. Yani ne olacağını çok kestiremiyorsunuz. Şimdi İ S U'ya doğru basıyor. Oyun sekiz yedi bu arada. Yalnız e, Rambo'nun dağılımından dolayı arkadaşlar biraz bir anlık atışlarda problem yaşıyor. Çünkü bir nişan alma süresi var. İ S U atışını yaptı. İ S U garaja gidiyor. dört bin beş yüz altmış hasar iki kile ulaştı. Hasar olarak. Ee, oyun dokuz dokuz fakat can puanında dört bin kadar gerideler arkadaşlar. Şimdi en sağ hattan yukarı ağaçlık bölgeye doğru çıkıyor.
Burada kimse var mı yok mu kontrol ediyor. Ee, rakip daha çok orta bölümde konuşlanmış gibi.
Good shot.
Vipera'ya bir atış yaptı geçerken. Bir tane daha geliyor.
That one sunk in.
Govika'dan bir atış yedi. Hiç hesapta olmayan bir atışla altmış yedi canı kalıyor sadece. Oyun dokuz on bir. Ee, sadece S elli birlerinin yani yedi seviye artılarının canı iyi durumda. Diğerlerinin hepsi üfleseniz ölecek vaziyette. Kendisi de mecburen geri çekiliyor. Bu Govika'dan gelen atış biraz sıkıntılı bir duruma yol açtı. Şarfutur basıyor üstlerine. Hala spotta bir tane vuruyor.
That shot landed.
Arti'den yememesi lazım.
Direct hit, but we're still rolling.
Arti hasar veremedi.
They slowed us down.
Şarfutur basıyor. Bir tane vuruyor.
One sunk in.
Şarfutur sektirdi.
Eyes on the prize. This one slipped away. Good timing.
Yani Şarfutur'un yaptığı botluk belki de maçı kaybetmelerine sebep olacak. Bu arada Leopard öldü ve beş versus bir oynuyordu. Şarfutur'u çekti. Önünde dört tane tank var. iki tane yedi seviye, bir dokuz, bir de sekiz seviye.
Direct hit.
Selma da delemedi.
Target's lined up. We lost him.
Arti atıyor.
He's finished.
Arti yine hasar veremiyor. Viper'a basıyor. Alt plakayı görmeye çalışıyor. Vipera'yı da garaja gönderiyor.
Target eliminated.
Şokluyken gene iyi atış yaptı. Şimdi karşısında iki tane yedi seviye tank kaldı. O aradan dereden kendini çıkartmaya çalışıyor. Govika patlayıcı atarsa patlayıcıyla bile alabilir dostumuzu veya ters bir artı atışı garaja gönder gitmesine sebep olabilir. Mecburen hat, hat değiştiriyor. Yani aynı yerde sabit kalmak istemedi.
Bu orta, orta bölüme doğru tekrar yükseliyor. Buradan görüş arayacak. Goyka kovalıyormuş dostumuzu. Atıyor ama Goyka yandan görüyor. Goyka açı arıyor. Biraz fazla oyalandı orada.
Track's damaged. We're stuck. Track repaired. Go.
Sonunda bir atış yapmayı başarıyor.
Penetration.
Goyka'ya atışı yaptırdı.
That shot landed.
Önündeki küçük evi kullanıyor. Ve Goyka'yı garaja göndermeyi başardı.
Some lives are special. Some not.
Şimdi bir tek Arti kaldı. Bakalım elli yedi saniyede Arti'yi bulabilecek mi? Sol taraftan Arti'nin attığı yöne doğru gidiyor. yirmi saniyesi var. Bakalım yetişebilecek mi? Güzel bir maç çıkarttı. Bunu galibiyetle taçlandırabilecek mi? on saniye. Arti'yi gördü. Ve üç yüz elli rolleyen bir atışla Arti'yi garaja gönderiyor. Kolobanov madalyalı muazzam bir maç alıyor. Tebrik ediyoruz. Maç sonuçlarına bir bakalım. Tankası geliyor maşallah alıyor. Kolobanov Spartalı, soğukkanlı, yüksek kalibre, tapkan ve çelik duvar madalyalar alıyor. sekiz bin yedi yüz kırk dört hasar, yedi kill, bin sekiz yüz altmış sekiz baz deneyim almış. otuz beş atışının yirmi sekizi isabetli, yirmi yedisi doğrudan delmiş.
E, deposuna da yüz dört bin lira, daha doğrusu yüz dört bin altı yüz altmış sekiz e, yeni Türk lirası e, göndermeyi başarıyor. Tebrik ediyorum Silverhand isimli oyuncuyu. Gerçekten maçın son saniyelerini güzel oynadı gayet. beş tanka karşı iyi mücadele etti. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like ve hype puanı vermeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.